Otobüs Bolu Dağı'nın dolambaçlı yollarında ilerlerken yolcular engebeli arazinin nefes kesen manzaralarıyla müthiş bir seyir zevki yaşıyordu. Sarp kayalıklar ve kayalık çıkıntıları sonsuza kadar uzanıyormuş gibi görünüyor. Yol ilerledikçe yerini sık ormanlara ve uzakta karlı kaplı zirvelere bırakıyordu. Bolu Dağı'nın dar virajlı yolları emektar kaptan sayesinde kolaylaşıyor. Kaptan ustalıkla manevra ettirerek virajları kolaylıkla hallediyordu. Yoldaki inişler, çıkışlar, tümseklere rağmen yolcuların moralleri yerindeydi. Nefes kesen manzarayı seyrederken sohbet edip gülüyorlardı. Çünkü seksenli yıllarda ondan konforlusu yoktu. Bugünkü videomuzun konusu bin dokuz yüz seksenli yıllarda üretilen Alman Man firmasına ait Man S R iki yüz kırk yani namı diğer Süperman'ın hikayesiyle sizlerleyim. Videoya geçmeden önce kanala abone olarak yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Yorum yaparak olumlu olumsuz görüşünüzü bildirebilir, beğen ya da beğenmeme tuşuna basarak beni daha iyi video yapmam konusunda teşvik edebilirsiniz. Hadi şimdi başlayalım. Man Truck and Bus olarak bilinen Man firması, Münih merkezli kamyon, otobüs ve dizel motor üreten çok uluslu bir Alman şirketidir. Şirket bin yedi yüz elli sekiz yılında Johann Karl Adam Märklin tarafından pirinç ve bakır ürünleri üreticisi olarak kuruldu ve yıllar içinde çok sayıda değişiklik ve genişleme geçirdi. on dokuzuncu yüzyılda buharlı motorlar ve lokomotifler üretmeye başladı. yirminci yüzyılda Man, kamyon ve otobüs üretimine başladı ve bugün Avrupa'nın önde gelen ağır vasıta üreticilerinden biri haline gelmiştir. MAN'ın otobüs üretimi, şehir içi toplu taşımada kullanılmak üzere otobüs üretmeye başladığı yirminci yüzyılın başlarına kadar uzanmaktadır. Yıllar içinde şirket, şehir içi otobüsler, gezi otobüsleri ve tur otobüsleri dahil olmak üzere birçok farklı otobüs modelini geliştirmiştir. Man, son yıllarda hibrit ve elektrikli modeller de dahil olmak üzere çevre dostu otobüslerin geliştirilmesine odaklandı. Şirket, toplu taşımada güvenliği ve verimliliği arttırmak amacıyla otonom otobüslerin geliştirilmesinde de çok önemli bir rol oynamıştır. Peki Man şirketiyle Türkiye'nin tanışması ne zaman olmuştur? Man, Türkiye'de faaliyet göstermeye bin dokuz yüz altmış altı yılında Ercanlar Holding ve Man Kamyon ve Otobüs ortaklığıyla kurulan Manaş ile başlamıştır. İstanbul'da kurulan fabrika, Man şirketinin Almanya dışındaki ilk üretim tesisidir. bin dokuz yüz altmış yedi yılında üretilen ilk kamyonları bin dokuz yüz altmış sekiz yılında otobüsler izlemiştir. Man araçlarının Türkiye'den yaptığı ilk ihracat bin dokuz yüz seksen bir yılında aralarında Mısır, Kuveyt, Suriye ve Lübnan'ın da bulunduğu Orta Doğu ülkelerine gerçekleşmiştir. Man ülkemizde birçok ilkin de temsilcisi olmuştur. Bunlardan en önemlisi bin dokuz yüz seksen üç yılında üretilen ilk körüklü otobüs üretilmesidir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Türkiye'de ilk üç akslı şehirler arası otobüsü de yine Man üretmiştir. iki bin altı yılında ise Türkiye'de doğalgazla çalışan ilk otobüsü de Man üretmiştir. bin dokuz yüz altmış yılından itibaren şehirler arası yolculuklarda kullanılmak üzere Türkiye'de yabancı marka lisanslı otobüsler üretilmeye başlamıştır. Magirus Havalı Apollo, Mercedes Otomarsan O üç yüz iki bu otobüslerin en önemlileridir. bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye'de otobüsle şehirler arası seyahat, ülke çapında dolaşmanın hala popüler ve ucuz bir yoluydu. Devlete ait Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın trenleriyle özel şirketler tarafından işletilen otobüsler Türkiye'deki büyük şehirler ve kasabalar arasında düzenli güzergahlarda hizmet sunuyordu. bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye'deki otobüsler bin dokuz yüz yetmişlere göre biraz daha modern ve rahattı. Ancak yine de sert sıra tipi koltukları sınırlı diz mesafesine sahipti. Şehirler arası hizmet veren otobüslerde tuvalet yoktu. Bu nedenle yolcular yol boyunca belirlenmiş dinlenme alanlarında mola vermek zorunda kalıyorlardı. Karayollarının da engebeli ve gelişmemiş olması, çok sık mola verilmesi gibi sebeplerden yolculuk süresi çok uzuyordu. Bu durum konforlu yolculukları kaçınılmaz hale getirmişti. yetmiş ve seksenli yıllarda otobüs sektörünün lideri Mercedes ve Otomarsan işbirliğiyle üretilen O üç yüz iki otobüsleriydi. Sağlamlık ve kalite bakımından O üç yüz ikiler yerinde bir tercih olmasına karşın konfor açısından bekleneni çok da veremiyordu. Çünkü O üç yüz ikilerde makas sistemi kullanıldığından seksenli yılların bozuk yollarında oldukça rahatsız edici bir yolculuk deneyimi sunuyordu. Genel olarak bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye'de otobüslerle şehirler arası seyahat zaman zaman yavaş ve rahatsız edici olabilse de bir yerden bir yere gitmek için güvenilir ve uygun maliyetli bir yoldu. Otobüs firmaları konforlu yolcu otobüsüne geçiş döneminde yıllar öncesinden Magirus ve Man beş serisi otobüslerle istediği verimi bulamayıp Mercedes O üç yüz iki ile dolu dolu on beş yıl yaşamış, fakat bu süre zarfında üç yüz ikilerde istenen gelişimi gösteremeyince Man firması Süperman otobüsü ile şehirler arası yolculukların daha konforlu bir şekilde yapılabilmesi için bu yollarda ben de varım demişti. Man S R iki yüz kırk otobüsü ilk olarak Alman ticari araç üreticisi Man Truck and Bus tarafından tek katlı olarak şehir içi ve banliyölerde kullanılmak üzere tasarlanmıştı.
Türkiye'de ise Süperman S R iki yüz kırklar bin dokuz yüz seksen üç yılında piyasaya çıkmıştır. bin dokuz yüz seksen beş yılında Süperman Turbo, bin dokuz yüz seksen altı yılında ise Süperman Senatör serisi piyasaya çıkmıştı. Bu arabalar Türkiye'de O üç yüz ikiden sonra kısa bir süre saltanat sürmüş, körüklü otobüs devrinin yerli üretimde Türkiye'de öncüsü olmuştu. Man Manaş üretimi S R iki yüz kırklar çok kısa piyasada olmalarına karşın getirdiği yeniliklerle hafızalara kazınmış, birçok otobüs firması için tercih edilen bir otobüs modeli olmuştur. Evet, bu efsane modelin sunduğu yenilikler neydi? O yıllarda standart olmayan klimalı otobüs devrini başlatmıştır. Mercedes üretimi O üç yüz ikilerde Arabistan'a satılan modellerinde klima olmasına karşın Türk insanının kullanımına sunulan modellerinde klimalı otobüs üretmemiştir. Man bu modeliyle klimayı standart hale getirmiştir. Şoför mahalli modern kumanda tablosu ve göstergeler, sesli ve ışıklı ikaz sistemiyle donatıldı. Çift hız ve fasılalı büyük yağmur silecekleri, ayarlanabilir hidrolik amortisörlü sürücü koltuğu ve opsiyon olarak sunulan teyp ve mikrofon sistemi şoför konforu için düşünülen yeni özellikler arasındaydı. Yolcular için ise kırk dokuz kişilik anatomik yatarlı ve yana açılır kadife koltuklar, yaz aylarında serin ve ferah bir yolculuk imkanı sunan klima ve gelişmiş havalandırma sistemi, Webasto takviyeli ısınma sistemi, otomatik yana açılır kapılar ve yolculuğu daha keyifli hale getiren süspansiyon sistemiyle Süperman tercih edilen bir otobüs olmuştur. bin dokuz yüz seksen üç yılında piyasaya çıkan Süperman iki yüz kırk beygir gücünde bir motora sahipti. Süperman Turbo ise iki yüz altmış beş beygir gücünde bir motora sahipti. Bu otobüslerde G V seksen hava kumandalı şanzıman takviyeli on iki ileri Z F şanzıman kullanılmıştır. Man kullanıcısına sunduğu imkanlarla piyasaya öyle bir giriş yapmıştı ki o günün gazetelerinde çok iddialı başlıklar atılmıştı. Man, Mercedes'in tahtına göz dikti. Başlığı en dikkat çekenleri arasındaydı. Mercedes Otomarsan üretimi O üç yüz iki S tipi otobüsü ile kıyasıya bir rekabete giren Süpermanlar O üç yüz iki S'leri geride bırakmayı başarmıştı. Bunun üzerine Mercedes yeni otobüs üretmek için kolları sıvamış, Man ve Temsa üretimi otobüslerin piyasaya çıkmasıyla rekabetin arttığı bu dönemde O üç yüz üçleri üretmeye başlamıştı. Man Süpermanlar sayesinde şehirler arası otobüs yolculuğu kalite olarak farklı bir noktaya taşınmıştı. Man firması tarafından üretilen Süpermanlar oldukça sevilmesine karşın MAN'ın Türkiye yapılanmasındaki idari problemler ve MAN'ın Türk ortaklarının iflas etmesiyle Türkiye'de yeni modellerin üretimi konusunda sınıfta kalmıştır. Belli bir müddet fabrikada üretim yapılmayarak yeni otobüsler piyasaya çıkmamıştır. doksanlı yıllarda rekabet artmış ve Diğer markaların yeni otobüsleri de piyasaya çıkınca Süpermanlar gözden düşmüştür. Ancak kaliteli yapısı ve sağlamlığı ile şehir içi toplu taşımada uzun yıllar kullanılmıştır. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu ve buna benzer videoları seviyorsanız kanala abone olarak yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.